Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz... Ya sesi kapa ya. Kendi sesimi duymuyorum sonra. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam edeceğiz. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ben bayağı geliştim. 1000 kupa oldum. 1000 kupa olduk. Yes. Karakter marakter aldım işte bir iki tane. Bakın 8 biti şey yaptım. 10 seviye yaptım. Edgar'ı 9 seviye. İşte böyle böyle yaptım. Dynamike falan aldım. 1000 kupa oldum dediğim gibi. Kostümler aldım bayağı. Melek bir şeytan mı neyi gelmiş etkinliğe. Azıcık ondan oynadım. Beğenmedim şu. Ya beğendim de sinirlendim. Sonra kapattım videoyu. Aslında çektim az önce, sonra sinirlendim, çıktım oyundan. Şimdi en baştan çekiyorum. Neyse hadi videomuza geçelim. Kupa kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kupa kasacağım. Bu videoda bir 1200-1300 kupa olarak kupa kasıyorum kısacası. Koş 8 bit koş. Beni zaten sinirlendirdin. Ya al al ya. Zaten benim karakterim yavaş. Almıyor. Mal. Bak hemen kendi savaşı. Kendi bir bokum zannediyor da. Aranızdan en güçlüsü benim lan. Git. Oh bak öldürdüm. Al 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 al. Al geliyor. Poco aldım, unutmayalım. Poco'yu oynayacağım biraz. Bu maç bitsin, Poco'yla oynayacağım. Ne dediğimi anlamıyorum. Videoyu başladığım zaman abone olun, like atın işte. Söylediğimi hatırlamıyorum. O yüzden söylüyorum. Ay, çok kötü yerde kullandım. Ben bunu bazen El Primo zannediyorum. 8 bit böyle atlayacak gibi. Anladınız siz işte. Ben konuşamıyorum. Türkçem yok. Oha birinci olduk lan, ne ara. Öyle böyle işte kupa kasıyorum. Oha telefon çok ısınmış. Oh, dur bu videodan sonra ben bir telefonu soğutayım ya. Telefon patlar oğlum. Çok kötü ısınmış. Çok kötü ısınmış telefon. Ama tablete dokunmadım ki. Bir iki el attım o kadar tablete. Oynamadım, hep telefondaydım. Çok kötü ısınmış ya. Telefon. Neyse bir Poco oynayalım. Poco'yla yani. Yükseltsem mi? Bir kere oynayacağım. Ben öyle Poco'yla oynadığım yok çok.
Ama oynayalım. Üzülmesin. Hadi hadi hadi. Ya bana da bırakır mısınız? Bana bırakmıyorlar ha. Neyse. Çok kötü ısınmış ya. Telefon. Korkuyorum lan. Hadi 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 ya. Öf. Poco'yu sevmiyorum o yüzden. Bak bir bok yapamıyor. İlk defa Poco'yla bir şey yaptım. Ne olduysa. Oy ben öldürdüm. Bulaşma bana, bulaşma. Bak adam taktı kafaya bana. Yuppi. Aslında kötü de değil Poco ya. Ne bileyim. Hem seviyorum hem sevmiyorum Poco'yu. Kötü de değil yani. Bu gelişince güzel oynanıyor. Gelişti. Bak bak. Şimdi güzel oynanılıyor. Tamam bunların canını. O Poco'yum diye beni ezik sanmayın oğlum. Neyse hadi. Konuşmuyorum ha çok. Onu fark ettim. Hedefim 30.000 kupa olmak da o. 30.000 kupa olmak için bir 2-3 yılımı harcamam lazım oğlum. 8 bit almayalım ya. Edgar'ı alak. Edgar'la oynayacağım. Al telefon. Buz muz falan mı koysam ne yapsam lan? Dur buzdolabına girip oynayacağım ha bana kalsın. Çok ısınmış. Neyse 10 dakikalık çekeceğim videoyu o zaman. Zaten videoyu yüklerken kapatırım hemen. Telefonu öyle soğusun. Tablet oynayak. Tablet oynayacağım. Tablette ne yapsam ya? Bu ne işe yarıyor? Ana şey. Vur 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 vur. Aferin lan bana. Tak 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 tak. Ananı avradının kim vurdu? Ne oluyor? Ölürsem var ya çok kötü olur.
Ya. Tamam Frank, anladık. Ya niye oraya atlıyorsun? Önünde düşman var, görüyorsun. Böyle yapak. Ya. Hadi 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 hadi. Kazandık. Liki liki. Pardon. Bir iki kere daha oynayacağım sonra tamam. Granny oynadım, bayağı bir kötü söz söyle. Yani öyle bok gibi falan filan dedim. Kötü şeyler söylemedim ama Granny'de bayağı sinirlendim. Hala sinirliyim Granny'e. Granny online indirmiştim. Sinirliyim şu an ona. Granny peşimi bırakmıyor. Oyunda 20'den fazla bug var. Hata var kısacası. Oyunda çok hata var ya. O kötü olmuş. Oğlum Edgar'a bu özel güç olmamış ya. Zaten onun otomatikman şeyi doluyor. Özel gücü. Tamam. Gelin bakalım. Sen kimsin lan? Oy, şimdi adam bana sinirlenmiştir ha. Çoğu oyuncu Edgar'a sinirleniyor ya. Ya dur. Canımı doldurayım oğlum. Düşmanınızı sakın arkadaşlar hafife almayın. Tak tak tak. Ananı avradını. Adam öldürecek beni. Hadi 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 hadi. Tamam. Oy 12. 12 küp. Oha. Gel lan. Hehe. Herkes bana sinirleniyordu şu an. Tamam. Gayet güzel. En çok hasarı ben vermişim. Dıppi vili vili. Ah, ah, ah. Neyse. Son bir kere daha oynayacağım. Tamam sonra. Son bir kere daha oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Neyse hadi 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 hadi. Kupa kasıyorum. Deli gibi.
I could do this if I wanted to.
Tamam, özel gücü kullandım. Aniden karşıma biri çıkarsa. Hop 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 hadi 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 hadi. Oy aldık. Aldık aldık. Ananı avradını koş. Bili bili bili. Koş. Tamam aferin. Şu Brock neyse de. Vur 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 vur. Oy çok iyi.
Bak bunlar peşime takıldı ha. Gel lan sana hayır. Allah'tan Poco'nun öyle bir özel şeyli gücü yok. Aa, koş koş. Koş. Tamam aferin. Ya öyle bir yere atlıyorsun ki. Tamamdır. Bak bir de bana bulaşıyorlar ha. Fark ettiniz mi? O kadar kupa şey olmama rağmen. O bu da ikinci olduk. Önemli değil ki. Biri beni izledi. Neyse bu kadardı. Gayet iyi. Brawl Stars bayağı oynayacağım videodan sonra. Bir dahaki videoya kadar 1200 kupa olurum belki. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye. Video.